Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El İnfitar Suresi bir ile on dokuz ayet. Bismillahirrahmanirrahim. seksen iki El İnfitar. Naziat Suresinden sonra Mekke'de inmiştir. on dokuz, on dokuz ayettir. Manası, yarılmaktır, tır. Göğün yarılmasından söz ederek başladığı için bu adı almıştır. Konusu ahiret alemidir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Gökyüzü yarıldığı zaman. iki. Yıldızlar döküldüğü zaman. üç. Denizler birbirine katıldığı zaman. dört. Kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman. beş. İnsanoğlu, yapıp gönderdiklerini ve yapamayıp geride bıraktıklarını bir bir anlar. altı. Ey insan! İhsanı bol Rabbine karşı seni aldatan nedir? yedi. O Allah ki seni yarattı, seni düzgün ve dengeli kılıp, ölçülü bir biçim verdi. sekiz. Seni istediği herhangi bir şekilde parçalardan oluşturdu. dokuz. Başkası için bir şey yapamaz. O gün iş Allah'a kalmıştır. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.